iki bin yirmi Renault Captur. Renault Captur iki bin on sekiz yılında Fransa'da altmış yedi bin, Avrupa'da ise iki yüz on beş bin satış adedi ile S U V segment liderliğini sürdürdü. Rekabetin giderek arttığı pazarda yeni Captur bir önceki neslin başarıya taşıyan kimliğini daha da güçlendirerek yenilendi. Dönüşüm gerçekleştiren model dinamik ve güçlü yeni S U V çizgileriyle dikkat çekiyor. Renault grubu için üst düzey stratejik bir bölge olan Çin'de de üretilecek olan yeni Captur böylece global bir model haline geliyor. Model Güney Kore'de dahil olmak üzere Renault markası altında tüm pazarlarda aynı isim ile pazara sunulacak. Modelin yeni elektrik ve elektronik mimarisi en yeni teknolojik gelişmelerin kullanımını mümkün hale getiriyor. Yeni Captur'da modelin D N A'sını oluşturan kişiselleştirme ve modülerlik özellikleri korunuyor. Yeni Captur ile on bir gövde rengi, dört kontrast tavan rengi ve üç özelleştirme paketi ile toplamda doksan farklı kombinasyon seçeneği sunuluyor. Captur'un konforu için kilit bir faktör olan kayar arka koltuklar ikinci nesilde de mevcut. Yeni Captur beş yüz otuz altı litre gibi oldukça yüksek bir bagaj hacmi, yirmi yedi litre kadar iç depolama hacmi sunuyor. Toplamda yüz elli sekiz H P gücünde olan Captur'un fiyatı ise en dolu paketinde yüz altmış dört bin iki yüz elli T L civarında. iki bin yirmi Toyota Yaris. Yenilikçi tarzını daha ileriye taşıyan Yaris'in dördüncü neslinin dünya prömiyeri Amsterdam'da gerçekleştirildi. Toyota'nın T N G A platformu üzerinde yapılan yeni Yaris, sıra dışı tasarımı, yüksek verimliliğe sahip dördüncü jenerasyon hibrit sistemi ile birlikte segmentinin öncüsü üst düzey Toyota Safety Sense güvenlik sistemi ile kazaları sıfıra indirecek ileri düzeyde güvenlik özelliklerini barındırıyor. Yeni jenerasyon Yaris, T N G A platformu ile birlikte arttırılmış dinamik performansı, geliştirilmiş sürüş kalitesi, yol tutuşu, güvenliği ve dikkat çekici tasarımıyla öne çıkıyor. Yeni Yaris, Toyota'nın Fransa'daki fabrikasına yaptığı üç yüz milyon euroluk yatırımla birlikte Avrupa'da üretilmeye devam edecek. Yeni Yaris'in iç tasarımında sürücü ile yolcular için çok daha ferah bir alan sunuluyor. Kabinde yüksek kalitedeki materyaller, yenilikçi döşemeler ve yumuşak dokuya sahip malzemeler de daha sıcak bir ambiyans sağlıyor. Yeni Yaris'te duysal kalitenin arttırılması odak noktası oldu. Kokpit tasarımı eller direksiyonda gözler yolda konsepti etrafında geliştirildi. T F T çok fonksiyonlu gösterge ekranı ve ön cama yansıtmalı renkli gösterge ekranı ile sürücüye yol ve sürüşle ilgili bilgiler sürücünün odağı yoldan kopmadan iletiliyor. Yeni Yaris aynı zamanda kablosuz akıllı telefon şarj özelliği ve özel ambiyans kabin aydınlatması gibi özellikler de sunuyor. iki bin yirmi Peugeot iki bin sekiz. Peugeot ailesinin küçük S U V modeli iki bin sekiz ikinci jenerasyonuna da kavuştu. iki bin yirmi yeni kasa Peugeot iki bin sekiz önceki versiyonuna göre daha uzun ve yere daha yakın boyutlarla geldi. Tasarımsal olarak çağ atlayan araç yeni iki yüz sekiz ila üç bin sekiz alıntılar yapmış. Yaşam alanı ise abisi üç bin sekize çok benziyor. iki bin yirmi Peugeot iki bin sekiz modelinde on altı, on yedi ve on sekiz inçlik jantlar, nappa deri kullanımı, ısıtmalı ön koltuklar, üç boyutlu navigasyon sistemi, on inç dokunmatik multimedya ekranı, iki adet standart U S B girişi ve iki adet U S B C girişi, ayrıca agresif ızgara görüntüsüyle de oldukça havalı. Performansında ise saatte sıfırdan yüz kilometreye çıkışı on nokta bir saniye. Fiyatı ise yüz altmış bin yüz altmış beş bin T L arasında değişiyor. iki bin yirmi Ford Explorer P H E V. iki bin yirmiden itibaren Avrupa'da da satışa sunulacak olan iki bin yirmi Ford Explorer yedi kişilik oturma kapasitesine sahip olacak. Ayrıca isteyenler hibrit versiyonu ile de satın alım yapabilecekler. Daha önce Avrupa'da satışa sunulan Explorer P H E V versiyonunda üç nokta sıfır litrelik motor ile yollara çıkacak. V altı motor üç yüz elli H P güç üretebilecek. Elektrikli motorun gücü ise yüz H P olacak. Böylece iki bin yirmi Ford Explorer P H E V toplamda dört yüz elli H P gücünde olacak ve maksimum sekiz yüz kırk nanometre tork üretebilecek. Büyük bir araç olan Ford Explorer on üç nokta bir kilowatt hour'luk batarya ile donatılacak. Bu batarya kırk kilometreye kadar yolu elektrik teknolojisi ile gitmeye olanak sağlayacak. yüz kilometreden üç nokta dört litrelik yakıt tüketimi gerçekleştiren iki bin yirmi Ford Explorer yetmiş sekiz C O iki emisyon değerine sahip. iki bin beş yüz kiloluk çekme kapasitesiyle rakiplerini geride bırakan iki bin yirmi Ford Explorer yedi farklı sürüş modu ile gelecek. Normalde kar sürüş moduna kadar farklı farklı sürüş modları ile yolun durumuna göre hareket edebilecek. Fiyatı ise elli bin dolar civarında olacak. iki bin yirmi Mini Elektrik. Uzun süren Ar-Ge çalışmaları neticesinde üretime hazır hale gelen yeni model yüz seksen dört beygir gücündeki motoru ve iki yüz otuz iki kilometreye ulaşabilen menziliyle dikkat çekiyor. Genlerindeki karakteristik özelliklerini oluşturan keyifli sürüş, etkileyici tasarım ve premium kalite anlayışını koruyan araç, markanın ilk yüzde yüz elektrikli seri üretim modeli olma özelliğini taşıyor. Tamamen şirket içerisinde geliştirilen sürüş dinamikleri sayesinde elektrikli araç benzersiz bir kullanım keyfi vaat ediyor. Özel olarak geliştirilen lityum iyon bataryaları ile tam şarjda iki yüz otuz iki kilometreye ulaşabilen bir menzil sunabiliyor. Saatte yüz kilometre hızlanmasını da yedi nokta üç saniyede tamamlıyor ve elektronik olarak sınırlandırılan saatte yüz elli kilometrelik hıza ulaşabiliyor. Mini Elektrik iki bin yirmi modeli gelecek yılın en çok konuşulanlarından biri olacak, burası kesin. Car dergisi editörleri onu kullanmış Mini Elektrik hakkında yorumları şöyle. Çok sessiz, çok hızlı ve çok seri. Aslında bu ilk elektrikli Mini değil. Çünkü on yıl önce bu amaçla bir prototip yapılmış olsa da piyasaya sürülmemişti. yüz doksan üç H P gücünde ve iki yüz yetmiş nanometre tork üreten motor iki yüz otuz kilometre menzile sahip. Elbette bu menzil çok yeterli değil ama şehir içi kullanımı için oldukça ideal. Bu arada Mini'nin hibrit modeli de yapılacak ama muhtemelen sadece Çin pazarına sunulacak. iki bin yirmi Porsche Macan G T C.
Porsche'un Macan ailesine yeni bir üye daha eklendi. Macan C ile Macan Turbo arasında konumlandırılan Macan G T S, selefine göre artık daha güçlü ve daha modern. Kaputunun altında iki nokta dokuz litrelik motorla gelen iki bin yirmi Porsche Macan G T S üç yüz seksen bir H P gücünde. Selefinde on beş H P daha güçlü olan model maksimum beş yüz on dokuz nanometre tork üretebiliyor. Aracın yapabildiği maksimum hız ise saatte iki yüz altmış kilometre. Porsche bu modeli için özel tasarımlar kullandı. R S Spider Design jantlar, Porsche Spor Egzoz Sistemi, adaptif havalı süspansiyon sistemi gibi donanımlar aracın tasarım özellikleri arasında. Yeni modelin Amerika fiyatları yetmiş bir bin üç yüz dolar olarak açıklandı. Otomatik vitesle saatte yüz kilometre hıza dört nokta sekiz saniyede ulaşabiliyor. iki bin yirmi Togg. Ülkemiz için oldukça önemli bir adım atılarak yerli milli arabamız Togg görücüye çıktı ve ön siparişleri oldukça yoğun bir kitle tarafından verildi. Yeni bir yapılanma olmasına rağmen Togg'un arkasında oldukça köklü şirketler bulunuyor. Araba sektörüne çok üst bir segment olan elektrikli araba modellerinden piyasaya atılan Togg, iki bin otuz yılına kadar toplamda beş farklı yerli otomobil karşımıza çıkaracak. Yollara inecek iki modelin konsept versiyonları düzenlenen tanıtım etkinliğinde kendini gösterdi. iki bin yirmi iki yılında yollara inecek olan ilk yerli otomobil C S U V olacak. dört çeker ve arkadan itişli olmak üzere iki farklı versiyonu bulunacak olan otomobil tamamen elektrikli yapıda. Her iki modelin de maksimum hızı saatte yüz seksen kilometre olarak belirlenmiş durumda. Ancak arkadan itişli model iki yüz beygir güç ile karşımıza çıkacak. dört çeker versiyonunun gücü ise dört yüz H P olacak. Yüksek ihtimalle yazılımla birlikte artırılabilecek. Lion pillerden güç alan yerli otomobil üç yüz kilometre ve beş yüz kilometre olmak üzere gidebilen iki farklı menzil seçeneği sunuyor. Otomobilin elektronik güç ünitesinde tamamen yerli yazılım kullanıldığı belirtildi. Hızlı şarj teknolojisine sahip olacak otomobil bu sayede otuz dakikada şarj olabilecek. Aynı zamanda internet üzerinden güncelleme alabilen yerli otomobil ileri sürüş destek sistemleri sayesinde üçüncü seviye otonom sürüş teknolojisine hazır. Bursa Gemlik'te üretilecek olan otomobilin fabrikası iki bin yirmi bir yılında açılacak. dört çeker model sıfırdan yüz kilometre hıza dört nokta sekiz saniyede ulaşırken diğer versiyonun sıfırdan yüze ulaşması yedi nokta altı saniyede olacak. Fiyatı ise iki yüz elli ila üç yüz elli bin T L arasında değişeceği konuşuluyor. Yorumlarda milli otomobilimiz hakkında düşüncelerinizi belirtebilir, unuttuğumuz bir nokta söz konusuysa ışık hızında bizi aydınlatabilirsiniz. Videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi, diğer videolardan haberdar olmak içinse abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.